Efendim hoş geldiniz. Para Eko'da bugün konuğumuz CHP İktidar Hareketi Başkanı Rufai Karahan. Rufai Bey, siz de yayınımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda vergi sistemiyle ilgili bir açıklama yaptınız. Kamuoyunda bu çok ilgi gördü. Bu konuyla ilgili yapılan son yasanın içeriklerini, bunlar vergi mükelleflerine ve ekonomi sistemimize ne getiriyor? Bunlara değinmiştiniz. Şimdi tek tek başlıklar halinde daha detaylı olarak sizlerden bunu kamuoyuyla paylaşmanızı rica edeceğim. Öncelikle şuradan başlayalım. Siz bu çalışmaya neden el attınız? Neden böyle bir çalışma yapma ihtiyacı hissettiniz?
Efendim hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sizin de kanalınız hayırlı olsun. Bol şanslar diliyorum. Bol izleyiciler diliyorum. Umarım başaracaksınız. Buna eminim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Efendim Mayıs 5 tarihinde bir yazı yazdım. İki tane farklı gazetede yayınlandı. Konu şuydu. 2018 tarihinde, daha önceki yıllarda olduğu gibi 2018 tarihinde Maliye Bakanlığı'na bağlı Vergi Denetleme Birim Başkanlıkları ve Vergi Dairesi'nin inceleme birimlerinde her yıl olduğu gibi mükelleflere dönemlerine ait her bir mükellef ayrı ayrı olmak üzere tabii on binlerce mükellefe defter ve belgelerini getirmelerini, inceleme yapmak istediklerini vergi dairesi ve inceleme birimleri, bakanlığa bağlı birimler isterler. 2018 yılında da böyle bir çağrı yapıldı mükelleflere. Vatandaş, vergi mükellefleri bu çağrıya uyarak defter ve belgelerini götürdü, birimlere verdi, inceleme müfettişleri başladılar incelemeler yapmaya. Ancak o tarihlerde, tam o dönemlerde bir bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile ilgili olarak bir yasa çıktı. Bu yasa <clears throat> 18 Mayıs 2018 tarihinde 7143 sayılı bazı alacakların yerinde yapılandırması ismiyle yayınlandı, çıktı. Tam inceleme yapılırken çıkan bu yasaya istinaden inceleme görevlileri mükelleflere, arkadaş biz sizi bu döneme ait inceliyoruz ancak eğer siz, burayı tane tane söylemeye çalışacağım gayet basit bir şekilde. Eğer siz incelendiğiniz dönemle ilgili olarak matrah artırımı yaparsanız kurum vergisi gerçek kişilikler ya da kurum vergisi ve KDV açısından matrah artırımında bulunursanız incelemeniz duracak. Buna yönelik defter belgelerinizi iade edeceğiz. Vatandaş da buna uyarak, uyanlar tabii. Tabii bu konuya uyanlar, kabul edenler, incelemelerden belki de kurtulmak için tabii her mükellefin kendine göre varsa sorunları biz onu bilemiyoruz. Ancak genel kaydı olarak söylüyorum ben bunu.
Vatandaşlar vergi dairelerine gittiler, matrah artırımında bulundular. Matrah artırımında bulunduktan sonra vergi daireleri tarh etti, vergi tarh etti. Matrah artırımlarını bulunan vatandaşlara vergi borcu tahakkuk ettirildi. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yoktu.
Yani buraya kadar olan süreç normal bir süreç. Mali sistem açısından.
Normaldir. Evet. Esas iş bundan sonra başlıyor. Vatandaş matrah artırımını kurum ve KDV açısından yaptıktan sonra borç altına girdi. Vergi borcu altına girmiş oldu. Burada da bir sıkıntı yok. Ancak ekonomik sorunlar nedeniyle ülkenin bazı sıkıntılara girmesi, vatandaşlar hayat pahalılığından vesaire şartları ne sayarsanız sayın birçok olgu, birçok argüman kullanabiliriz burada. Vergisini ödeyemeyen vatandaşlar için söylüyorum. Yani matrah artırımında bulunup da bir taksit, iki taksit, üç taksit, dört taksit, beş taksit ödeyip geri kalanlarını ödeyemeyen vatandaşlar için yeniden bir çağrı yapıldı. Burası çok önemlidir. Bakın daha önceki vergi yapılandırmalarında 36 ay yani 3 yıl her 2 ayda bir ödemek koşuluyla yapılandırmalar yapılıyordu. 2018 tarihinde çıkan bu yapılandırma yasası 6 eşit taksitle ve peş peşe aralıksız ödeme koşulu getirildi. Tabi düşünün, örneğin bir vatandaş matrah artırım yaptı, 50 bin liralık aylık taksit içine borç altına girdi, yükümlülük altına girdi. Bunların 2 tanesini ödedi, 4 tanesini ödeyemedi. İşte tam burada sistem kopuyor. Vergi inceleme birimleri mükelleflere yeniden bir yazı gönderdi. Dedi ki arkadaş, sayın mükellef, siz yapılandırma yaptınız, incelemeden kurtuldunuz. Ancak vergi borcunuzu ödeyemediğiniz için, tamamını ödemediğiniz için yapılandırmanız bozuldu. Vatandaş yeniden evrak ve belgelerinizi getireceksiniz, biz inceleyeceğiz dedi.
Son kısmı tekrar söyler misiniz? Sorunun çıktığı yere dikkati çekmek açısından bunu söylüyorum. Tekrarlar mısınız lütfen?
Evet. Borcunun kısmen ödeyen, geri kalan borçlarını matrah artırımından kaynaklı geri kalan borçlarını ödeyemeyen mükelleflere bakanlığın vergi inceleme birimleri ve vergi dairelerinin vergi inceleme birimleri, yani bakanlığınki vergi müfettişleri, diğeri de vergi dairesinin içindeki inceleme birimleri, tarh masasının inceleme birimleri var. Onlar vatandaşa dedi ki arkadaş, sen yapılandırmanı tam olarak ödemediğin için yarım kalan vergi incelemesini evrak ve belgelerinizi getirin, yeniden inceleyeceğiz. Şimdi bakın, Matrah artırımının yapılmasının sebebi vergi incelemesinden kurtulabilmektir ya da vergi incelemesinin yapılmaması içindir. Şimdi ve matrah artırımı yapın dediler vatandaşa. Vatandaş gitti yaptı ekonomik gücüne göre. Bir taksit, iki taksit, üç taksit ödeyebilenler ne kadar ödediyse, burası çok önemlidir. Ne kadar ödeyebildiyse vatandaş ödedi. Geri kalan kısım ona borç aslı olarak kaydedildi, üzerinde kaldı. Şimdi vatandaş şaşkın, vergi dairesine gitti, dedi ki efendim biz matrah artırımı yaptık bu inceleme yapılmasın diye. Matrah artırımı bize borç kaldı. Bu kadarını ödedik, örneğin iki taksit ödedik. 50 bin liradan 100 bin lira, geri kalan 200 bin lira, 4 tane taksit bize borç olarak kaldı. Siz şimdi neden istiyorsunuz? Bakın çok önemli. Dediler ki kanun koyucu böyle yapmış. Şimdi bakın, yani kanun koyucu bir durumu atlamış, vatandaşı koruma durumunu atlamış. Vatandaştan yeniden belgeler istendi mi efendim? Soracağınız bir şey varsa ben sorun ya da ben devam edeyim istersen.
Siz devam edin. Sonrasında hepsini topluca soracağım.
Evet. Evet.
Buyurunuz. Bölünmeyin.
Şimdi bakın, enteresan olan şudur. Vatandaş yeniden kanun karşısında ne diyecek? Evrak ve belgelerini aldı, götürdü. Dedi ki efendim buyurun. Yeniden bakın şimdi bir daha incelendi mi? Şimdi burada bir parantez açıyorum. Diyorum ki normal şartlarda diyelim ki 2017 yılındaki bir mükellef inceleniyor. 2017'nin evrakları. 2017 yılında vergisini doğrudan gerçekten ödeyen bir mükellef için düşünelim Burcu Hanım. Vatandaş 2017 yılında vergisini ödemiş, 2018 yılında incelemeye tabi tutulmuş. 2017 yılında normal vergisini ödemiş. 2018 yılında gitmiş, matrah artırımında bulunmuş. Bu etti iki ödeme, doğru mu? Şimdi bakın, matrah artırımından kısmen vergisini ödeyip de diğer taksitleri ödemeyen vatandaşların yatırdıkları, ödedikleri iki taksit yanıyor. Geri kalanlar yine borç aslı olarak kalıyor. Bu sefer inceleme devam ettiği için yeniden bakın işte esas burası çok önemli. Yeniden bir vergi ziyanı diye vergi salınıyor. Vergi ziyanı diye belgeler üzerinde ya da resen vergi salınıyor. O da yetmiyor gibi, o da yetmiyor gibi bir de vergi cezası salınıyor o kadar. Yani vatandaş normal 2007 yılında vergisini ödemiş, borcu yok. Sadece gitmiş matrah artırımında bulunmuş, 300 bin lira oradan almış. 300 bin lira şeyden almış efendim, vergi ziyanından almış. 300 bin lira da vergi cezası yüklenmiş 900. 3 ayrı vergi salınıyor. Mükerrer, bir tane mükerrer de değil, iki tane ayrı mükerrer tahsilat söz konusudur burada.
Şimdi vatandaş, buyurun.
Peki. Şimdi dediniz ki vatandaşa verilen yanıt şu: yasa koyucu böyle yapmış. Şimdi yasa koyucu bunu tek taraflı yapabilir mi?
Evet.
Vatandaşın burada ne hakkı var, ne yapabilir buna karşı? Ama en önce şuradan başlayalım. Yasa koyucunun tek taraflı bu tarz bir karar alma hakkı var mı?
Kesinlikle böyle bir tek taraflı karar alma hakkı olmadığı gibi muhtemelen yasa koyucu vatandaş matrah artırımı yapınca vergisinin tamamı koşulları uygundur, vergisinin tamamını ödeyebileceğini düşünerek böyle bir şey yapmış. Halbuki işi ters gidebilir, alacağını almayabilir, alt yüklenicilik yapabilir, devletten parasını almayabilir, kayıp kaçak durumu olabilir. Her türlü kayıp kaçağa karşı vatandaşı koruması gereken yasa koyucular bunu yapmamış. Devletin nasıl parasını vatandaştan tahsil edebiliriz düşüncesi burada ortaya çıkıyor. Yani yasa koyucu, affedersiniz, yasa koyucu bir eksiklik yapmış efendim. Devleti korumuş, her hal ve şartta başına bir şey gelebileceğini düşünerek, ekonomik sıkıntıları göz önüne alarak vatandaşı korumamış bir parantez içinde. Buyurun efendim.
Peki vatandaş ne yapmalı?
Burası çok önemli. Şimdi vatandaş yeniden 2020 17 Aralık 2020 tarihinde vatandaş yeniden borçlandığı, hani kısmen ödemediği vergiler var diye o üzerine vergi aslı olarak kalan 2020 17 Aralık tarihinde yeniden bir yapılandırma yasası çıktı. Vatandaş ödeyemediği o borçlarını yeniden gitti yapılandırdı. Geçen aya göre, Mayıs'a göre de 2 tane 3 tane taksitini ödedi. Şimdi hal böyleyken vatandaş şaşkın. Vatandaş evrakını, belgesini toparladı, tutanaklarını da aldı. Uzlaşma komisyonlarına gidenler ya da gitmeyenler bunun ayrımını yapmadan. Bakın, vatandaş aldığı evrakını vergi mahkemelerinin yolunu tuttu. Örnekleriyle vergi mahkemelerine giden vatandaşlar dediler ki efendim bu üzerimize atılı kalan vergi ziyanından salınan vergi ve cezalardan salınan vergilerin takibe girmemesi için yürütmenin durdurulması kararı verin. Mahkemeler genel olarak yürütmenin durdurulması kararını vermeden vergi dairesi bunu da vatandaşın üzerine borç olarak bıraktı. Şimdi vatandaşlar yeniden yürütmenin durdurulması kararı verilmemesine rağmen hiç olmazsa aslen dava konusu olsun diye mahkemelere koşuyorlar. Bu yazıktır vatandaşa, hukuksuz bir durumdur. Devleti koruyacağım diye vatandaşın üzerine resen, cebren bir olmadı bir daha, zaten pandemi var, koşullar uygun değil vesaire, birçok sebepleri sayabilirsiniz. Vatandaşın üzerine bu kadar yüklenmek de haksız yüklenmekten bahsediyorum. Bakın, vergisini ödeyemeyen vatandaşlardan bahsetmiyorum. Sıkıntılar içerisinde vergisini de ödeyemeyen vatandaştan bahsetmiyorum.
Haksız ve hukuksuz olarak yeniden mükerrer olarak vergi salınan vatandaştan bahsediyorum. Düşünebiliyor musunuz? Gidecek vergi mahkemesine. Mahkemeden daha önemli bir yer var mı efendim? Mahkeme kabul etmiyor bunu. Mahkeme vatandaşı korumak için gel arkadaş senin derdin budur. Biz sana bir çare bulalım. Dosyanı kabul ederim de dememiş şu ana kadar. Yasa hemen yeniden gözden geçirilmeli. Hükümet bu konuya el atmalı. Sizin de aracılığınızla bu işlere mutlaka vatandaşa bir çözüm yolu bulunmalı. Az çok şeyler değil efendim. Öyle mükellefler var ki milyonlardan bahsediyoruz.
Peki Rufa Bey, siz chp İktidar Hareketi Başkanısınız aynı zamanda. Programımızın da sonuna geliyoruz. Son dakikalarımızda bunu CHP Genel Merkezi ile paylaştınız mı? Bu konuyla ilgili mecliste herhangi bir çalışma olacak mı? Son 2 dakikamız, siz 120 saniyeden alışıksınız son 2 dakikalara.
Evet.
Yanıtlamanızı rica edeceğim.
Burcu Hanım, bu konuyu genel merkezimizde genel başkan yardımcılardan konuyla ilgisi olan arkadaşlarımızla görüştük. Dosyalarını da verdim. İlk fırsatta mecliste bu konuyu gündeme getirebileceklerini söylediler. Ben de bu son birkaç gün içerisinde yeniden bu durumu gündeme aldım. Genel merkezindeki Sayın Genel Başkan Yardımcıları ve konuyu bilen milletvekili arkadaşlarımızla konuyu konuşuyoruz. Muhtemelen bir aksilik olmazsa önümüzdeki günlerde bu konuyu bir görüşülmek üzere meclise arkadaşlarımız getirecekler. Çünkü burada bir kişi, üç kişi, beş kişi değil, on binlerce vatandaşın durumu söz konusudur. Yani on binlerce mükellef demek, on binlerce vatandaşın işlerine sirayet eden bir haksız ve hukuksuzluktan. Esasında bunu haksız ve hukuksuzluk diyorum ama şundan diyorum, kanun koyucunun gözünden kaçmış olabilir. Ama gündeme getiriyor bazı insanlar bizim gibi. İlk defa ben bunu gündeme getiriyorum. Araştırdım, baktım. Eğer gündeme getiriyorsak birileri buna kulak asmalı, hükümet adına buna bir çözüm bulunmalıdır. Bu vatandaşa yazıktır. Yarın vatandaş vergisini ödemedi diye icra daireleri vatandaşın üzerine gidecek. Evine, arabasına, varlığına, mülküne varsa eğer, tabii varsa işte haciz konulacak, yazık günahtır. Mükerrer ve haksız bir vergi salınmıştır vatandaşa. Bir çözüm bulunmalıdır diye düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bunu ilk olarak Para Eko'da izleyicilerimizle paylaşmanızdan dolayı da çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. İlerleyen süreçte durumu takip ediyor olacağız. Tekrar bir araya gelmek üzere dileyelim.
Teşekkür ederim efendim. Size de sağlıklı günler diliyorum. İyi yayınlar diyorum. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diyorum.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.